Burası yine Ulus Meydanı'nda bulunan Ankara'da ikinci meclis olarak bilinen binadır. Birçok sosyal bilgiler kitabımızda resmi olan meşhur bina burasıdır. Cumhuriyet'in ilanından sonra daha geniş, daha kullanışlı bir meclis yapılması düşünülmüş. Birinci meclisin hemen aşağısına, az bir ilerisine bu yeni meclis binası yapılmıştır. Meclis binası moloz taşlardan ve kesme taşlardan yapılmış. Klasik Osmanlı Selçuklu mimarisi tarzında yapılmış. Hem çinilerle süslenmesi ve hem diğer mimari özelliklerine baktığımızda klasik Osmanlı Selçuklu mimari etkilerini görüyoruz. 1926 yılında inşa edilen bu meclis 35-40 yıl ülkemize hizmet etmiş, birçok önemli karar bu mecliste alınmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna tanıklık eden, kuruluşu ilk yıllarına tanıklık eden meclis burasıdır. Birçok önemli karar da burada alınmış ve uygulanmıştır. Yeni Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı ikinci meclis ise işte burasıdır. Günümüzde müze olarak ziyaretçilerini ağırlıyor.